Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günlerimiz olsun inşallah hep beraber. Bugün sizlere iki renkte oluşan, sıralı, tülbentlere yakışan güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Kahverengi ve krem tonları kullandım arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim ve hemen modelime başlıyorum. Çakmağımı ve makasımı şöyle kenara alıyorum. Tığımda yirmi veya yirmi bir numara arkadaşlar. Hep söylüyorum ama bir türlü numarayı hatırlayamıyorum. Yani yirmi bir de direkt söyleyemiyorum. Çünkü silinmiş numaram. Çok eski, ilk zamanlar çıktığı zamanlar almıştım. Bu şey, renkleri olduğu zamanlardan almıştım. Yıllar geçmiş. İşte unuttuğum için <laughs> öyle bir yirmi ya da yirmi bir diyorum. Hadi başlayalım şimdi bakalım. İlk önce krem rengimizi yapıyorum. Kahve tonumuzu da iki zincir çekerekten tığ battısını hazırladım. Şimdi krem rengimizden şöyle birazcık ipimizi ayarlayalım. Oldukça da kolay bir model. Şimdi ben bir tane zincirimi çekmiştim. beş tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört ve beş tane zincirimi çektim. Bir kere başını doluyorum. Bu tığ batlarımızdan da bir, iki ve üçüncü tığ battığımıza batıyorum. Şu aradan. Buraya önce bir, sonra iki ve sonra iki olaraktan bir trabzan oluşturduk. Buraya toplamda dört tane trabzan oluşturacağım. Bir oldu. Başını bir kere doluyorum. iki, iki de çık. Bir kere doladım. bir, iki ve iki de çıkıyorum. üç oldu. Bir tane daha yapalım. bir, iki ve iki de çıktım. Toplamda dört tane ilk zeminimizi hazırlamış olduk. Şimdi buradan bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çekmiş oldum. Arka yüzünü döndürüyorum. İlk yaptığımız trabzonumuzun tepesine batıyorum. Şöyle bir kutucuk hazırlamış olduk. Şu ayarda. Şimdi buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve ön yüzüne dönüyorum. Burada iki kere başını doluyorum ki bu üst kısmımızı şöyle göstereyim. Elimde kıvrıldılar yine. Ee, daha düzgün durmaları için, üstlerimizi yapmamız için. Hadi devam edelim. üç zincirimizi çektim. Başını iki kere doluyorum. Bu dört zincir çektiğimiz yerde iki, iki ve iki de çıkıyorum. iki kere başını doluyorum. iki, iki ve iki. iki kere başını doluyorum tekrar yine. Bu ara kısımda üç tane yapıyoruz. Zincirle birlikte dört. Bir de aşağı inerken iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. üç ya da dört de çekebilirsiniz. Bu kıvrım olmaması için şu aradakini, şu ara kısmını toplamda dört tane yap, beş tane yapmış oluyoruz zincirlerle birlikte. Ortada da üç tane var. Şimdi tekrar yine bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Şu kahve tonumuzu şöyle göstereyim yapmamız için.
dört tane zincirimi çektim. Hemen sık iğne ile başını almadan batıyorum. Şu şekil. Şimdi tekrar yine şu dalımıza tekrar bir daha yapıyoruz trabzanımızdan. iki, üç tane zincir çektim. iki kere başını doluyorum ve iki, iki, iki de çıkıyorum. Tekrar devam ediyorum. iki kere başını aldı, doladım. iki, iki, iki. Bir daha doluyoruz. iki, iki ve iki. üç tane yapmış oldum. Pardon, kamera açım biraz şey oldu. Tamam. üç tane trabzan zinciriyle birlikte dört. Bir de aşağı ineceğiz. bir, iki, üç ve dört zincir çekip aşağı indiğimiz zaman bu dalımızı hazırlamış oluyoruz. Şimdi buradan aşağı inmemiz için bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. beş tane çektikten sonra bir, iki ve üçüncü tığ battığımızı tekrar yine batıyorum. Modelim bitmiş oluyor birinci sırası. İlk sıramız bu şekilde bitiyor. Tekrar yine yapalım. Başlarken de yine arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi ben yarıdan başlamış oldum ama başlarken de yine beş tane zincir çekip de başlıyorsunuz. İsterseniz hiç çekmeyip şuradan direkt olarak da başlayabilirsiniz ama modelde bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tekrar devam edelim yine. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir kere başını doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battıma batıp bir, iki ve iki. Buraya dört tane trabzanumu hazırlıyorum. iki, iki. Tekrar yine iki, iki, üç oldu. dört taneyi tamamladım. Şimdi krem rengimi biraz bollaştırayım. Şimdi buradan geri dönüş yapacağız. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç ve dört tane zincir çektim. Arka yüzünü döndürüyorum. Başladığım ilk trabzanımızın tepesine batıyorum. Ve sık iğne olarak birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip ön yüzüne dönüyorum. iki kere başını doluyorum. Bu küçük dört zincir çektiğimiz halkamızın içine trabzanlarımızı alıyoruz. iki, iki ve iki de çıkaraktan. Tekrar yine iki, iki, iki. Bir tane daha yapıyoruz. üç. üç tane yaptık. Zincir bu. Bir de aşağı inerken iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aşağıya batıyorum. Şu şekilde bir yaprağımızı oluşturduk. Orta kısmı için dört tane zincir, iki, üç ve dört zincir. Bunu kahverengi tonumuzu yapmamız için hazırlıyoruz. Şimdi tekrar yine trabzanlarımızdan bir daha yapıyoruz. bir, iki ve üç zincir. iki kere başında doluyoruz. Şöyle kıtlayayım ben onu. Şu ara kısmımızı yapıyoruz. iki, iki ve iki. Tekrar yine iki kere dolayaraktan iki kere doluyorum.
üç tane trabzanımızı yapmış olduk. Zincirle birlikte dört, aşağı inerken de beş yapmışız. iki, üç ve dört zincir. Aşağıya indim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekip modelimiz yine bitmiş oluyor. bir, iki ve üçüncüden batıyoruz. Bitmiş oluyor. Şu şekilde. Tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş. Başını bir kere doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battığımıza batıp bir, iki ve iki de çıkıyoruz. Tekrar başını alıyorum. iki, iki de çıktım. Tekrar başını bir kere doluyorum. bir, iki ve bir kere daha doluyoruz. bir, iki, iki. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu üstünde yine aynı şekilde yapayım arkadaşlar. Şöyle üç zincir çekiyoruz. üç tane trabzanımızı yapıyoruz. iki kere başını dolayaraktan. Bu ara kısmımızı dört tane yapıyoruz. Tekrar yine aynı şekilde yapıp beş zincirle üçüncü tığ battığımıza batıyoruz. Tekrar beş zincir çekip bu trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi bunu da hazırlayayım arkadaşlar. Kahve tonumuza geçelim. Evet, şimdi krem rengi tonumuzu bitirmiş olduk. Şimdi kahverengimizi ve son olan sıramızı devam edeceğiz. Şimdi ben ilmeğimizi hemencik şey yapıyorum. Şu beş tane zincir, dört zincir çektiklerimizi beş tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle ilmeğimin üzerinde şöyle göstererek yapayım. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı da tam böyle kahverengi tonumuzun üzerine bataraktan devam ediyoruz. Altıncıyı da. Şimdi tekrar yukarı çıkmak için buraya da yine beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Altıncıyı da bedenimizin şuraya dört tane zincir çekmiştik ya. Buranın tam orta kısmına batıyorum. Altıncıyı da buraya batmış oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Arka kısmına geçmek için şu ortada dört tane zincir çektiğimiz yer vardı. Hemen ilk önce hiç başına almadan direkt olarak batıyorum bunu orta kısmına. Birleştirdim. Ve buraya bir, iki, üç tane zincir çekip başını iki kere doluyorum. Krem renginde yaptığımız gibi aynı şekilde iki, iki ve iki de çıkıyorum. iki kere başını doluyorum. Yine buna da üç tane trabzanımızı devam ettireceğiz. Yine başını bir kere doladım, iki kere doladım. iki, iki ve iki. Zincirlerle birlikte beş tamamlamış oluyoruz. bir, iki, üç ve dört zincir çekip aynı yere dibe batıyorum. Birleştirdim. Şu şekil. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Krem rengimizin şu dip kısmına batacağım. Şöyle öne getireyim birazcık tam net görebilmek için. Şu aradan giriyorum.
Şu şimdi kamera açısından şey olduğu için arkadaşlar şöyle getiriyorum araya ve birleştiriyorum. Şimdi buraya da yine beş tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle indireyim aşağıya daha net göstermek için bir, iki, üç, dört, beş taneyi tamamladıktan sonra tam bu orta kısmımızı kahve tonundan ilk başladığımız tığ battığımızın dibine batıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. beş tane sık iğne yukarı çıkmak için iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı da dediğim gibi şu çiçeklerimizin diyeyim dallarımız orta şu ara kısmımızdan giriyorum. Sık iğne olarak birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle ve kremimizi öne getiriyorum. Ortadaki dört zincirlik olan kısmımızın arasına girip sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Başını iki kere doluyorum. iki, iki ve iki de çıkıyorum. Yine aynı şekilde buraya da üç tane trabzonumuzu devam ettiriyoruz. Toplamda beş tane olmuş oluyor. üç oldu. Zincirlerle birlikte dört, iki, üç, dört tane zincir aşağı iniyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve hemen şöyle katlayayım isterseniz tam net gösterebilmek için. Şöyle üçünü arkadan getiriyorum. Ve hemen şu ilk şeydekini aradan giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir birleştiriyoruz. Arkadan yapmış oluyoruz. Ve buraya da beş tane yine sık iğnemizi yapıp iki, üç, dört, beş tane yapıyorum. Ve dibine batıyorum. Şu şekilde. Şöyle şimdi elimde tabi ister istemez yolda hafiften bir ütü basacağım şimdi hemencecik arkadaşlar. Şöyle katladıktan sonra güzel bir modelimiz oluşuyor. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu da aynısını devam edip geliyorum. Evet arkadaşlarım, modelimi buradakini tamamlamış oldum. İki renklen de gerçekten çok güzel oldu. Arka yüzünü de göstereyim. Bakın bu şekilde arka yüzde. Şimdi atlamalarımız var arkadaşlar. Şuralardan atlamalarımız oldu. Şuralar üç zincir çektiklerimiz. beş zincir de buraları yapmıştık. Şimdi ön yüzünü tekrar yine döndüreyim. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolaylıklar olsun. Bir modelimizin sonuna daha gelmiş olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle modelimizi de bırakalım.